Burun deliği şekillendiricilerin veya nostril retainer'ların burun ameliyatlarından sonra kullanımı oldukça popüler bir hale gelmiştir son yıllarda. Aslında bu aparatların kullanımı yeni değil. Biz yıllardır bunları özellikle yarık dudak damaklı bebeklerin ameliyatından sonra o burundaki o hava pasajını korumak amaçlı kullanmaktayız. Ama burun ameliyatında son zamanlarda çok sık kullanıldığını görmekteyim ve bir sürü hasta bana soruyor. Doktor bey işte ameliyattan sonra bunu kullanmam gerekir mi? Dolayısıyla bu videoda size bu konu hakkındaki düşüncelerimi paylaşacağım. Şimdi ben klinik pratiğimde açıkçası hani nostril retainer veya işte burun deliği şekillendiricilerini çok kullanmayı önermiyorum hastalara. Neden? En önemlisi çok pratik değil açıkçası. Şimdi şöyle işte burun ameliyatı bitiyor, işte alçılar çıkıyor, bantlar çıkıyor. Siz sonra uzun bir dönem burnunuzda şöyle silikon bir aparatla gezmek zorunda kalıyorsunuz. E bu dönem ister istemez kendinizi eve kapatamıyorsunuz. İşte okulunuza gidiyorsunuz, işinize gidiyorsunuz. Böyle sürekli bir burada bir silikon parçayla gezmek cidden sosyal anlamda zor. İki, bu bölgede özellikle erken dönemde ameliyattan sonra sekresyonlar ve akıntılar oldukça sık olmakta. Ve dolayısıyla sürekli bu aparatı çıkarıp çıkarıp temizleyip tekrar koymanız gerekmekte. Dolayısıyla ben çok fazla pratik bulmuyorum. İkinci önemli nedense genellikle bu burun deliği asimetrilerin sebebi ameliyattan önce mevcut asimetrilerin bir miktar devam etmesidir. Şimdi biz bu asimetrileri zaten ameliyatta bile zar zor düzeltirken hani orada bir silikon parçanın bu zor asimetrilerini düzelttiğini çok fazla inanmıyorum kişisel olarak. Üçüncüsü ise eğer bu burun deliklerindeki asimetrinin sebebi kıkırdak, yani burun kanatlarındaki çökme ise, yani siz ameliyatta burun kıkırdaklarınızı yeterli bir şekilde kuvvetli bırakmadıysanız veya ameliyattan sonra işte bir şeyler oldu ve kuvvetini kaybettiyse maalesef bu nostril retainer'lar sadece süreci geciktirir ama tamamen engellemez. Yani o kırdan çökeceği varsa elbet çökecektir. Yani kısa vadede olur bu, uzun vadede olur. Ama tabii ki bazı özel endikasyonlar var, ben de öneriyorum. Ne? Özellikle revizyon hastaları. Bazı revizyon ameliyatlarının deri o kadar incelmiş oluyor ki ameliyattan sonra bu incelmiş deri iyileşirken maalesef böyle çekintiler ve yapışıklıklar şeklinde iyileşebiliyor. İşte bu kritik dönemde bazen bu hastalarda nostril retainer'larla bu yapışıklığı engelleyebiliyor. Zaten o kritik dönemi atlattıktan sonra artık deri kolay kolay çekme yapmıyor. Çünkü zaten bu revizyon hastaların iskeletleri sağlam oluyor. Yani burada problem deride oluyor. İkinci hani önemli kullanım alanı ise yine erişkin yaşta gelmiş, eskiden işte dudak damak yarığı nedeniyle ameliyat olmuş hastaların burun ameliyatları. Bu hastalarda da zaten burun deliklerindeki simetriyi sağlamak oldukça zor. Biz bu ameliyatlarda mümkün olduğunca bu asimetriyi minimalize etmeye çalışıyoruz. Bu aşamada nostril retainer'lar bizde fayda sağlayabiliyor. Ama şunu söyleyeyim özet olarak, hani kullanmak istiyorsanız tabii ki kullanabilirsiniz. Hani bir zararı yok. Sadece hani size sağlayacağı faydalarla ilgili benim kafamda soru işaretleri var ve çok pratik bulmuyorum.